Yemeğimizin köftesini yapmakla başlıyoruz. Bir miktar kıymamız var. Kıymamızın içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kadar galeta unu ya da benim yaptığım gibi ekmek içlerinizi de ufalayıp yapabilirsiniz. Tuz, pul biber, toz biber, karabiber ve kekik ilave ediyoruz. Bir baş büyük soğan ve 2 diş de sarımsağı rendeledim. Onları da içerisine ilave ediyorum. Tüm malzemeyi ilk etapta güzelce yoğuruyoruz. Köftemizi yoğurdum. Şimdi şekil verebiliriz. Köftemizi şu şekilde uzun ince yapıyoruz. İsterseniz bunu yapma aşamasında çöp şişlerden de yardım alabilirsiniz. Bu şekilde köftelerimi yapıyorum. İsterseniz bunu fırında ya da tavada istediğiniz gibi pişirebilirsiniz. Köftelerime şeklini verdim. Tepsime dizdim. Şimdi köftelerimiz kızarana kadar fırınımıza veriyoruz. Bu şekilde pişirmek daha pratik olacak. Hem de hepsi aynı anda pişmiş olacak. Yufkamızın arasına süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Bir kasenin içerisine şöyle biraz sıvı yağ alıyorum. Böyle yarım çay bardağından fazla olacak şekilde. Üzerine de bir su bardağı kadar su ilave ediyorum. Ve sosumuz hazır. Köftelerim de güzelce pişti. Şimdi yapmaya başlayabiliriz. Bir tane yufkamı bu şekilde güzelce tezgahımın üzerine serdim. Şöyle arada karıştırarak sosumdan alıp yufkamın her yerini ıslatıyorum. Şöyle karıştırarak alın ki yağ ile suyu birbirine karışsın. Şimdi sosumu sürdükten sonra yufkamı şu şekilde kare bir hale getiriyorum. Bu uç kısmına, bu son kısmına ise dokunmuyorum. Bu şekilde kalıyor. Şimdi bu uç kısmına köftelerimi dizmeye başlayabilirim. Daha sonra rulo haline getiriyoruz.
3 tane rulo yaptıktan sonra şimdi bunları kesme aşamasına geldi. İsterseniz bu şekilde de kesebilirsiniz ya da benim yapacağım gibi şu şekilde verev verev de kesebilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Dilimledikten sonra bir fırın tepsisinin içerisine dizdim. Daha sonra yapmış olduğumuz su ve yağ karışımından şöyle yufkalarımızın üzerine sürüyoruz. Yufkalarımız bu sayede daha güzel çıtır çıtır pişecekler ve çok güzel bir şekilde kızaracaklar. 200 derece fırında yufkalarımız güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Güzelce kızardılar. Şimdi servise geçebiliriz. Üzerlerine çırpmış olduğum yoğurdumdan, isterseniz sarımsaklı, isterseniz sarımsaksız ama sarımsaklı yoğurt gerçekten daha çok yakışıyor. Yoğurdun üzerine de yapmış olduğumuz domates sosundan gezdiriyoruz. Sosumuzda da bir tane domatesi rendeledim. Biraz yağla çevirdikten sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettim. Ve biraz da su ilave edip sosumuzu bu şekilde hazırladım. Yemeğimiz servise hazır. Ev yapımı kebabımız gerçekten çok lezzetli ve çok çok da pratik oldu gördüğünüz gibi. Sizler de umarım evlerinizde yaparsınız ve bu lezzeti sevdiklerinizle birlikte paylaşırsınız. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.